Herkese merhaba arkadaşlar. On dokuzuncu bölümdeyiz. Hiçbir şey söyleyemedim. Ee, bu yüklerin artık çıkmasını istiyorum. Hop yapıl. Hop tamamdır. Fokus tamam. Şu adamla gelmişken keselim hemen. Gel buraya sen de bebeğim. Sen taş kılıçlısın, sen taş kılıçlısın. O yüzden seni keseceğim. Tamamdır. Şunu da keselim hemen. Öl. Seni de ya kesmeyeceğim, sen de git. Git. Özgürlüğe git. O adamları kestim. Ama sen git. Ama şöyle hemen. Hiç bulaşmıyorum ona. Alabilir çünkü yemeğimiz yok. Bayağı canımız da az. Hop tamam. O adamları mal gibi aldım çünkü ben orada. Oba. Aman tanrım dediğim. Neyse beyler, e, e, gördüğünüz gibi M C S G'de değilim. Hmm, yine tamamdır yemek. E, yine Neocraft'tayım. Hop. Hop tamamdır. beş. Bunu buraya, bunu buraya al. Tamamdır. Oh, gördüğünüz gibi beyler Neocraft'tayım. Bunun sebebini az çok biliyorsunuzdur. Tabii Neocraft'ta da hack var mı? Var. De M C S G'deki karar yok. M C S G'deki ölçülemez bir şekilde var M C S G. Aa, artık söyleyemiyorum, söylememekten de çekiniyorum hackerlar. Makrolar, hatta orada makro var, illegal var, team var, hacker var. Var da var kardeşim. Orada daha fazla şey var. Ben de yine de o yüzden ben de buraya geldim beyler. Yani bir şey değişmiyor. Burada da Survival Games var. Sadece M C S G kadar kaliteli değil. Hop tamamdır. M C S G kadar kaliteli değil. Hop buradaki Survival Games kalitesiz demeye çalışmıyorum. Da M C S G'deki Survival Games'in yerini hiçbir Survival Games çekemez. Ee, öyle yani adamlar Survival Games diyeyim. İlk Survival Games orada mı ne bulundu zaten. Oradan da anlayabiliriz. Galiba ilk Survival Games çünkü orada oynandı beyler. Öyle biliyordum. Öyle biliyorum. Adam da yukarıdaki chest'i aldı galiba fakat ben yine de gideceğim. Bu arada arkadaşlar Texture Pack'i seven, beğenen, beğenenler olmuştur yani. Sevmişsiniz. Söyleyeyim. Ee, bu benim pek değil bu arada. Hop şunu hemen almışlar buraya fakat ben yine, yine de yukarı çıkacağım. Texture Pack'i söyleyeyim arkadaşlar.
<clears throat> Texture pack Türkçe takıntılı oyuncunun bir texture pack'i T T O akar. Peki. O işte beyler iyi, güzel bir pack indirirsiniz. Bu da benim yeni skin. Aslında benim kendim skin falan demeyeceğim artık. Çok fazla skin yüklüyorum. Ee, skin'i e, karar verene kadar size hiçbir şey söylemeyeceğim. Beyler söyleyeceğim de yani karar verince artık daha değişmey-, değişmez diye düşünüyorum ben. Tabi hiç değişmeyecek gibi diye bir şey de yok yani. Belki değişebilir. Fakat daha sonradan oraya atlayamadım. Adam buraya gelmiş galiba ya. Riske hiç gerek yok. Gitmeyelim. Biraz full iron set olduk. Yani diamond, diamond bulsak daha da güzel olacak. Hemen yine de girelim şuradan. Hop. Chest'i almış. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Hemen onu orada öldürmüştük. Şurayı yakalım. Tamamdır. Hop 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 hop. Çok güzel cink cicink cicik falan diyor ya. Ses ben bayağı beğeniyorum. Peki ya siz beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Videonun altında beğeniyorsunuz da beğeniyorum, beğenmiyorum, beğenmiyorsanız beğenmiyorum deyip beğeniyorsanız like atın. Beğenmiyorsanız sadece ve sadece beğenmiyorum demeniz yeter. Like. Çünkü like. Bu arada beyler benim videolarıma dislike gelmiş. Valla videolarıma like falan gelmiyor. Neden dislike attığını da bulamadım. Peki videoyu güzel kötü çekebiliyorum. Fakat yine de bir emek var. Hiç yani neredeyse sıfır abonem var. Yani bunu bana şu an on üç abonem var beyler. Bunu bana yaşattırmayın lütfen. Lütfen yani. Çünkü birkaç kişi atmış. Geçen Happy Wheels bölümünde videosunda. Hastiktir. Şimdi böyle kaçalım ondan. Dur dur. Aynı yollarda yürüdük. Unuttu bu gece karardı yine. Dur. Aa, bunu böyle böyle tam. Oh yeah, power. Bir tuşu çalışmadı. Bana var ya başımız bir falan. Oltamız da çıktı. Jigs. İlerleyelim böyle şu an. Bütün chestleri ben buradaki almadım. Almaya da gerek yok zaten, boş verin ya. Ortaya falan mı gitsem acaba? Diamond kılıcım falan yok ama. Şuraya bakalım. Ondan sonra karar veririz beyler.
Zaten şuradan da bir ok yapmam lazım. Hop. Hop tamamdır. altı dakika olmuş. İdare eder şimdiye kadar. Bunu al. Daha da bir şey almayalım. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Şunu at, şunu alak. Hop. F N S çıktı. Hop. Şunu şöyle. Onu al. Aşağı inek. Ya da şuradan şöyle inek. Evet. Buradan da çıkmadı beyler. Şimdi ne yapacak? Şimdi şundan ok yapacak. Çünkü ok olmazsa yani G G Destroy ölürüz. elli bir tane okumuz oldu şu ana. Bayağı iyi. Allah billah bayağı iyi. Şöyle yerine koyalım hemen. Oh yeah. Aha, adam var. Man. Man. Orada da adam var. Adamlar ne kadar deniyor? Ne yapıyorlar acaba? Ekmeği attım. Adam ek. Hop. Adam oku gider. Katniss. O diamond çıktı. Oh yeah. Oh yeah. Adam geliyor. Hemen şu G-Apple'ımı yemeyeyim. Hop hop. Abi okuma neler oluyor? Yürü git. Şurada şöyle hemen tamamdır. Aa vurdu. Yakamadım. Ana yanmadı. Siktir git. İyi yedim. Keseceğim şunu ben. Görmen lazım adamın. Video. Video. Oo, Katniss. İki tane adamın Katniss'ı aldık. İki oyuncu kaldı. Oraya gitmem lazım. Hadi. Tamamdır. Şu adamı güzel aldık. Bu videoyu atacağım beyler kaybedersem de. Şuradan çabuk. Ortaya. Aa siktir. Olmadı. Ben şöyle boşaltayım herifleri. Eşyaları. Tamamdır.
Ne yapıyorsun orada? Bayağı okum var. Yok lan ne bayağı. Gel. Şu an ok V S'deyiz beyler. Oh yeah. Tamamdır. Bir kişi öldü. Hop gel buraya. Lan ne yapıyorsun geri zekalı herif. Hop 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 hop. Oo G G. Kaç kalp kaç kalp. Bir kalp galiba. G G. Bugün de benden bu kadar arkadaşlar. Benim teşekkürler. Video çıktı be. Bugün de benden bu kadar arkadaşlar. Benim teşekkürler. Bay bay, görüşürüz. Yorum like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.